Kaç kardeşsiniz evladım?
İki. Bir erkek kardeşim var.
Ay oğlum, o bombacıyı nasıl yakaladın öyle? Ay kim bilir annen ne kadar korkmuştur.
Yaşasaydı mutlaka korkardı efendim.
Ay kusura bakma. Başın sağ olsun yavrum.
Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim. Ama babam korkmuş.
Ha, evli misin Can?
Hı, hayır.
Macide teyze.
Ama ne var canım? Ben hastayım, konuşmaya ihtiyacım var benim.
Ben rahatım. Ne güzel sohbet ediyoruz işte.
Ya. Baban ne iş yapıyor çocuğum?
Eymir'in kıyısında küçük bir oteli var. Bir de balık restoranı.
Aa.
Zeki'nin yeri mi yoksa?
Biliyor musunuz orayı?
Evet biliyorum. Geçenlerde Tarık'la gitmiştik.
Oo, maşallah Zeliha Hanım. Sizin de bilmediğiniz yer yok hani.
Macide Hanım iyileşsin, bir gün misafirimiz olursunuz.
Ay çok sevinirim. Mutlaka gelirim.
Demek Zeki Bey babanız.
Evet.
Çok şaşırdım.
Efendim.
Berna Hanım? Ben Semih.
Merhaba.
Düşündüm de beni tanımak istiyordunuz ya. Bakalım sandığınız kadar korkunç bir adam mıyım?
Yok, ben öyle demek istemedim.
Bunu evet kabul ediyorum. Sizi arayacağım.
Tamam, bekliyorum.
Ben gidiyorum.
Ha, olur. Tamam.
İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim.
Tamam. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Gel.
Başkanım.
Oo, gel Murat gel. Geç Murat otur.
Sağ olun efendim.
Ne var ne yok, nasılsın?
İyiyim efendim, sağ olun. Size haberlerim var.
Nedir?
Osman Şanlı'nın yerini tespit ettim efendim.
Çok güzel. Emniyete bildir.
Peki efendim.
Günaydın baba.
Erkencisiniz beyefendi.
Çok işim var baba.
Kahvaltı etmeden mi gideceksin oğlum?
Dairede bir şeyler atıştırırım. Hadi görüşürüz.
Can,
Hı.
seninle gurur duyuyorum oğlum. Hadi git.
Yazdıklarını okudum.
Nasıl buldun?
Çok iyi.
Gerçekten mi?
Bu ülkenin bütünlüğü için birlik olmalıyız Berna. Herkes üzerine düşeni yapmalı. Hep birlikte tepkimizi göstermeliyiz.
Kime tepkimizi göstereceğiz? Kiminle birlik olacağız? Bunlarla mı birlik olacağız?
Ha, Sibel Hanım'ın köşesi.
Nesi varmış? Doğruları yazıyor işte.
Kimin doğruları? Kışkırtıcılık bu.
Bütün bu olanları destekliyor musun yani?
Hayır, ben çaresizlikten bahsediyorum. İnsanlar çaresizlikten canlarından bile vazgeçiyorlar. Dışlayanla dışlanan nasıl birlik olacak?
Vecdi Bey.
Sonuç nedir doktor?
Anjiyo sonucu gayet iyi. Hastamızın damarlarında bir komplikasyon gözlemlenmedi. Yalnız bir müddet daha gözetim altında tutacağız.
Sağ olun. Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Amirim,
Ne adresi bu?
aradığın adamın adresi. Osman Şanlı'nın.
Nereden biliyorsun bunları?
O da bizim sırrımız.
Peki neden ben?
Sen iyisin. Vatanseversin. Bunlar sözde vatanı kurtarıyor. Ama asıl bu adamlardan kurtulmak lazım. Sana ve bana bunların ipliğini pazara çıkarmak düşüyor.
Sen her istediğinde beni kolayca buluyorsun. Ben sana nasıl ulaşacağım peki?
Ben sana ulaşırım amirim.
İyisin değil mi Macide abla?
İyiyim ben. Çok iyiyim Allah'a bin şükür.
Ayşe de seni çok merak ediyordu. Ben bir arayayım da merak etmesin.
Ay canım.
Tamam.
Aa.
Daha iyi görünüyorsun canım benim.
Alo? İyiyim, siz? Tamam. Yarın saat 7'de. Görüşürüz.
Berna, gelirken bir de hırka getirsin. Aa, ne bu surat, kıpkırmızı olmuşsun.
Ben mi? Yo.
İyi tamam, hırkayı unutma.
Of ya, niye heyecanlanıyorsun bu kadar?